Sevgili İmdat Ateşmen bize başvurmuştu biliyorsunuz. Adana Kozan'dan kızı ve 19 aylık torunu, 18 yaşındaki kızı ve 19 aylık torunu kayıptı. Gelsin İmdat Ateşmen, hemen konuşalım kendisiyle. Buyurun İmdat Bey. Merhabalar, teşekkürler.
Merhaba.
Buyurun, sizin evladınız, teşekkürler.
İyi yayınlar.
Torununuzla birlikte kayıplara karışmıştı. Size bazı haberlerim var. Birazdan hepsini duyacaksınız zaten. Dünkü konuştuklarımız bir ekranlarınıza gelsin hemen.
Hasretin sesi sus dedikçe.
İmdat Ateşmen, 18 yaşındaki evladı ve onun 1,5 yaşındaki kızı İdil bugün 14 gün olmuş, kayıpmış.
Ben bir sana yanarım, ben bir sana kalırım.
Adana'dan şüpheleniyorum ben.
Adana'da mı diye düşünüyorsunuz?
Evet, evet.
Bitmez ki şu hasretin sesi sus dedikçe. Uçurumdayım gelip tut elimden.
19 aylık bir bebek ve annesi şu anda sırra kadem basmış durumda. İmdat Bey, sizin kaç çocuğunuz var? Adana Kozan'da yaşıyorsunuz.
Evet.
Kaç çocuğunuz var?
Üç çocuğum var.
3 çocuğunuz var.
Evet.
Kardelen en küçüğü mü?
Yok, ortancıl.
Ortancası. Şimdi Kardelen 18 yaşında, 31 Aralık'ta bakkala gidiyorum diye 19 aylık kızıyla beraber torununuzla birlikte evden kaçıyor gidiyor ve kayıplara karışıyor. O günden beri de siz kendisini bulamamıştınız.
Evet.
Biz dün yayına başlayınca ve sizi dinleyince hem gelen ihbarları değerlendirdik hem de biz hemen harekete geçtik ve sevgili İmdat Bey, ben senin 31 Aralık'ta kayıplara karışan kızını ve torununu, 19 aylık torununu ve kızın Kardelen'i buldum.
Evet, bulamadım. Gözü. Evet.
Sağ olun. Şükürler olsun.
Sağ olasın ablam.
Gözün aydın.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Gözün aydın.
Allah razı olsun abla.
Çok rica ediyorum, ne demek, ama şunu söyleyeyim, yani Kardelen bambaşka şeyler söylüyor. Şimdi Kardelen'le kızını canlı yayında hemen kendisiyle konuşmak istiyorum. Çünkü Kardelen'in sana bir sürprizi var. Sürpriz mi diyeyim? Bazen iyi sürpriz, bazen kötü sürpriz. Her şeye hazır mısın Kardelen'le ilgili?
Hazırım abla. Evet, hazırım abla.
Tamam. Kardelen'i hemen bir görebilir miyim arkadaşlar? Sevgili Kardelen ve yanında da kim var?
Didem Hanım.
Sevgili Kaan var. Hayat arkadaşı diyelim, sevgilisi diyelim. Kardelen nasılsın, iyi misin kızım?
İyiyim Didem Hanım. Siz nasılsınız? İyi yayınlar.
Teşekkürler. Açıkçası senin için çok endişelendik. Çünkü baban dedi ki 19 aylık torunumla beraber kayıplara karıştı. Neredesin?
Hı hı.
Yanındaki kim?
Biz Adana'dayız.
Hı hı.
Kayıp değilim. Yani biz kendi rızamız, ben kendi rızamla geldim zaten. Çocuk da iyi zaten.
Sen şu anda yanında biri var. Ben adının Kaan olduğunu biliyorum. Kaan senin neyin oluyor?
Hayat arkadaşım Didem Hanım.
Hayat arkadaşın.
Evet.
Peki babanın haberi sen mi vermek istersin? Ben mi söyleyeyim? Bence sen söyle.
Siz söyleyin Didem Hanım.
Sen niye söylemek istemiyorsun babana haberi?
Yani sizin söylemeniz daha iyi olur Didem Hanım.
Peki öyle yapayım. Önce şunu sorayım ama o haberi birazdan babana verelim. Sen neden 19 aylık bebeğini de alıp kaçtın ve Kaan'ın yanına gittin? Neden evden ayrıldın?
Didem Hanım zaten kendi ayaklarımın üzerinde durmasını kendim de biliyorum. Hani çocuğumdan da ayrı kalamayacağımı ailem de biliyor.
Hı hı.
Ondan dolayı gitmek zorunda kaldım. Hani kendisi babam da İdil Asya'ya da gayet iyi bakıyor, sağlıklı bakıyor.
Hı hı.
Ondan dolayı hani kendimizin yuvasını kuralım. Hem de ben İdil Asya'yı babasını da vermek istemiyorum. Hani korkuyorum da tabii ki de.
Şimdi sen daha önce
Endişe de ediyorum.
Mustafa diye birine kaçıyorsun, değil mi?
Evet Didem Hanım, evet.
Ve ondan da şu anki çocuğun dünyaya geliyor. Mustafa'yla yani çocuğunun babasıyla dini nikahla birlikte oluyorsunuz.
Evet.
Şimdi çocuğunun babası cezaevinde.
Evet Didem Hanım.
Sen ailenle beraber yaşıyorsun. İmdat Bey'le birlikte yaşıyorsun.
Evet Didem Hanım.
Normalde öyle. Peki neden yani babanı terk ettin gittin?
Evet.
Kaan'ın yanına mı gittin? Kaan mı gelmeni istedi?
Didem Hanım şu şekilde izah edeyim ben. Biz kendi İdil Asya'yla biz kendimiz hani karar vermek değil de hani kendimiz ayaklarımızın üzerine durmak istedik. Hem de fazla şey yapmak istedik, muhatap olmak istemedik.
Bir dakika ya aşkım benim, sen 18 yaşında değil misin?
Evet abla.
Kameraya bakarak konuşur musun? O güzel gözlerini göreyim senin. Ha, şu kameraya bakarak konuş.
Evet abla.
Ya diyorsun ki İdil Asya dediğin şey 19 aylık.
Evet.
İdil Asya ile 19 aylık bebekle nasıl birlikte karar verirsin?
Ya şu şekilde karar verdim. Ben kendim karar verdim.
Heh.
İdil Asya'yı da yanımda getirdim.
Evet. Tamam.
İdil Asya'sız ben yapamam. Ailem de yapamaz aslında. Babamın da çok büyük bir emeği var tabii ki de.
Hı hı.
Hani bir şey de diyemiyorum.
Şu an yanında bulunan Kaan'la sen ne zaman tanıştın?
Hani
Sen 31 Aralık'ta 19 aylık bebeğinle beraber kaçıyorsun evden.
evet Didem Hanım.
Kaan'la yanındaki hayat arkadaşınla ne zaman tanıştın peki bir tanem?
7 ay 8 ay falan oluyor.
Ha, 7-8 aydır tanışıyor musun Kaan'la?
Evet.
Ama ekibime 4 aydır tanışıyoruz demiştin. Dün.
Didem Hanım ben orasını tam hatırlayamadığım için söyledim.
Nasıl hatırlayamıyorsun? Tam 7-8 aydır tanışıyorsun. Peki Kaan diye bir sevgilin olduğundan, yeni bir sevgilin olduğundan babanın İmdat Bey haberin var mıydı?
Hayır yoktu Didem Hanım.
Mikrofonu tutma da ses duyarız zaten.
Yoktu. Yoktu abla.
Kaan'dan haberin yok muydu?
Yoktu.
Şu an Kaan yanında olduğunu ama yani şey demişsin bu arada. Yani babam beni evden kovdu demişsin. Öyle mi?
Didem Hanım zaten kendileri geldi görüşmeye ama babam tepki verdiği için kendileri kalkıp geri gitmek zorunda kaldı.
Bir dakika, baban diyor ki benim diyor Kaan'dan haberim yoktu diyor. Sen de diyorsun ki Kaan babamla görüşmeye gitti. Bir dakika İmdat Bey, Kaan geldi mi size görüşmeye?
Abla bu şahıs, gördüğümüz şahıs benim patronum dedi. Ben bunun yanında çalıştım dedi.
Ha, patronum dedi.
Daha önce evet. Evet, evet.
Evinize patron olarak mı geldi?
Evet, patron olarak kendi getirdi.
Yani ben işte bunu seviyorum, Kaan'ı seviyorum demedi mi?
Hayır, öyle bir şey demedi. Benim bu kızım nereden geldin dedim.
Allah Allah.
Bu kim dedim. Şunu dedi. Baba bu benim patronum dedi. İş patronum dedi.
E sen ama sevgilim diye tanıtmamışsın ki Kaan'ı, Kardelen.
Didem Hanım zaten tanıtmadım. Sonradan tekrardan kendileri görüşmeye geldi ve ailesiyle geldi, annesiyle geldi.
Hı hı.
Kendinin babası olmadığı için ailesiyle geldi. Babam da şaşırdı tabii ki de hani zaten gel, niye geldiler falan dedi.
Peki baban seni vermedi mi Kaan'a?
O anda Didem Hanım bunlar zaten almaya geldik dedi. Babam da zaten tepki gösterdi, vermem dedi.
Sen tanıyor musun seni Allah'ın emriyle iste?
Hayır, hayır, hayır tanımıyordum. Çünkü bunlar kim kızım dedim. Baba yanımıza misafirler geldi. Ben dedim kızım ya, tanımadığım için bir şey diyemedim.
Hayır, senin kızın için evlenmek için Allah'ın emriyle istemeye gelmişler.
Hatta hayır öyle bir tepki göstermediler.
Öyle söylemediler. Niye geldiler?
Hayır, öyle bir şey yok.
Peki annesiyle niye? Annesiyle gelmiş.
Annesiyle geldi.
Ne dediler annesiyle gelip?
Hatta şunu alkollüydü. Benim dışarı şahıslar hep evet hepsi alkollüydü.
Kim alkollüydü? Kaan mı alkollü? Annesi de mi alkollü?
Hayır, bir arkadaş daha vardı. Bir arkadaşla beraber hep alkollüydü. Kardeş dedim, müsait olduğunuz zaman, ayıktığınız zaman yanıma gelin. Ne derdiniz varsa paylaşalım dedim.
Ya sen o sırada ben senin kızını seviyorum, kızını istemeye geldim demedi.
Hayır, hayır öyle bir şey demediler.
E dememiş Kardelen. Kaan geldiğinde alkollüymüş annesiyle beraber. Sen demedin mi bir adam geliyor eve? Bir dakika Kardelen dur. Yanında da işte şey var, bir adam var, annesi var. Hayırdır niye geldi düşünmedin mi?
Ben dedim abla niye geldi kızım bunlar dedim.
Evet.
Baba bilmiyorum ne gezmeye geldiler herhalde bunlar dedi.
Söylemedi yani.
Söylemedi abla. Hayır, hiçbir tepki göstermedi bize.
Kardelencim söylememişler.
Didem Hanım zaten alkollü değildi kendisi. Sinir patlaması yaşanmış herhalde. Yolda kavga etmişler.
Hı.
Annesi zaten konuşmaya başlayınca bunların ikisi de hepsi kalktı gitti. Babam da tepki vermediği için kavga
Ay ne diye konuştular? Biz Kardelen'i gelin olarak istiyoruz mu dediler. Babana böyle bir şey cümle kullanmamışlar kızım.
Didem Hanım annesi Kaan annesiyle geldiğinde annesi dedi ki ben gelinimi almaya geldim dedi. Ay, babam dedi ki hayır gidemez dedi.
Gelinimi almaya geldim demiş.
Hayır, yani burada Kardelen yana söylüyor abla. Hayır, kesinlikle kesinlikle bir şey demedi.
Yalan söylüyor.
Yani kızım hayır öyle bir şey tepki göstermediler bize.
Ben Kardelen'i almaya mı geliyorum dedi. Gezmeye mi gelmişler?
Geldiler. Evet, gezmeye geldik dediler abla. Direktmen yani oturdu, hoş geldiniz, hoş gittiniz, tamam hepsi bu. Zaten
E sen sormadın mı? Bir adam eve geliyor, annesiyle beraber eve geliyor. Niye geldiler kızım diye.
ben Kardelen'e sordum abla. Bunlar niye geldi kızım dedim.
Ha ne dedi?
Baba da bunlar gezmeye geldi dedi. Kızım bu saatte gelmez dedim. Saat 8.30-9 gibi geldiler.
Evet. 8.30-9 gibi.
Evet, alkollü Hepsi alkollü iki arkadaştı.
Kardelen yani hanginiz doğru söylüyorsunuz? Baban diyor ki böyle bir şey olmadı diyor.
Didem Hanım zaten kendisi alkol almamış.
Evet canım.
Kendisi yolda kavga ettiği için annesiyle gelmek zorunda kalmış. Annesi de geldiğinde dedi ki ben gelinimi almaya geldim dedi. Annem ve babam dedi ki hayır hayır gidemez Kardelen dedi.
Sen kızınla konuşur musun? Böyle bir şey olmadığını söyler misin? Bak.
Kızım bak ben sana hiçbir zaman şimdiye kadar işitmedim, üzmedim. Bak bu konuda çok yalan söylüyorsun. Bana dedin ki baba kızım ben buraya niye geldiler bunlar dedim, misafirler dedim. Sen dedin ki baba buraya gezmeye geldiler dedin. Sizinle tanışmak istiyor dedin. Ben dedim ki kızım hayırdır kim bu? Sadece buraya gelip oturmak için, tanışmak için geldiler dedim. Başka hiçbir konu konuşmadın. Hayır ben isteyemek gelecektir demedin. Deseydim ben derdim şunu diyebilirdim. Kızım gel madem konuşmak istiyorlarsa gitsinler. Bunlar emmileri var, dayıları var, halaları var, teyzeleri var. Her neyse gelsinler. Konuşalım. Ama arkadaşlar, şahıslar zirzuna geldiler. Onlar burada konuda yalan söylüyorsun.
Evet, duydun mu babanı?
Bak ben de diyorum ki biz eve gelmiş, çarşıdan eve gelmiş, yürüyüş yapmıştık. Geldiler. Benim kız kardeşim vardı dedik Kaan abimgil geldi dedi. Sonra bunlar içeri girdi Didem Hanım.
Hı hı.
Oturduk işte ben oturdum hani şaşırdım tabii ki de. Dedim ki babam dedi hayırdır dedi. Kaan'ı gördü. Kaan dedi ki oturdu işte senin kızın dedi benden hamile dedi. Ben hani Kaan'ın annesi dedi ki biz dedi gelinimizi almaya geldik dedi. Ben torunuma sahip çıkmak istiyorum dedi.
Peki bu ne zaman oldu Kardelen? Bu ne zaman oldu?
Didem Hanım bu 4-5 ay oluyor rahat yani.
Peki o zaman haberi söyleyelim mi babana?
Söyleyin Didem Hanım.
Sen söylemek istemiyorsun, ben haberi vereyim.
Tabii ki de Didem Hanım.
Vallahi ben söylemek zorundayım. Kaan'la da konuşmak istiyorum ama biraz bu haberi vereyim, öyle konuşayım bence.
Tabii ki Didem Hanım.
Tamam peki Kardelen. Şimdi senin kızın 7 aylık hamile.
Bundan benim haberim yok Didem Hanım.
Hatta Kaan'dan hamile.
Bundan benim haberim yok Didem Hanım.
Değil mi? Doğru. 7 aylık mı 8 aylık mı? Kaç aylık hamilesin?
7,5.
7,5 aylık hamile.
Benim
Yani Kaan size geldiğinde sen hamileydin. 3-4 aylık.
Evet. Evet Didem Hanım.
E peki babana söylemedin baba ben ya da ne bileyim uygun mu dille baba ben bir bebek bekliyorum falan. Söylemedin babana galiba.
Didem Hanım zaten söyledikleri için ben söylemeye gerekçe tanımadım zaten.
Olur mu? Sonuçta bir torunu daha olacak yani, adamın bilmeye hakkı var.
Ortalık
Kızı
tabii ki de Didem Hanım da hani zaten ortalık biraz yatışsın diye şey yaptım ben.
7,5 aylık 7 aylık hamileymiş.
Sonra da ilerle
bundan haberim yok Didem Hanım. Daha siz diyorsun ben duyuyorum.
Biliyorum biliyorum Özgür, tamam. 7 aylık hamile kızın sonuçta.
Peki. Sen şimdi Kaan'la beraber yani yeni bir hayat mı kurmak istiyorsun?
Evet Didem Hanım.
Peki bunu babana uygun bir dille söyleseydin kabul eder miydin İmdat Bey?
Ederdim abla. Bu vaziyette oldu, hamile olduğunu bana söyleseydi. Evet ben de insanım. Ben babayım. Ben atamam. Ama ben yani ne diye anlatamıyorum abla.
Haklısın.
Bana deseydi ki baba ben bu şahsı seviyorum deseydi.
Biliyorum. Hamileyim baba deseydi.
Evet baş tacım ederdim. Yine baş tacım. Bak küsmüyorum. Darılmıyorum.
Ama bana niye haber vermedin ki 14 gündür?
Ama bana haber verilmediği için ben zoruma bu gidiyor.
Evet. Duydun mu Kardelen?
Ben torunumu özlemişim abla. 15 güne bile ben torunumu özlemişim.
Duydum Didem Hanım.
Bunu da tutuyor. Ben şu...
Duydun mu? İdil'i özledim ben diyor.
Duydum Didem Hanım.
Gözümde tütüyor diyor 19 aylık torunum. Üzerinde emeğim var benim onda çünkü diyor.
Evet Didem Hanım.
Ya niye mahrum bıraktın ki torunundan babanı?
Ya Didem Hanım şu şekilde söyleyeyim size.
Hı hı.
Didem Hanım, İdil Asya'nın babası tekrardan gelir yüzleşiriz diye zaten çok darp ettiği için ben onun korkusundan da şey yapamıyorum. İdil Asya'ya kimseye güvenemiyorum.
Ya şu anda senin 19 aylık çocuğuna da Kaan babalık yapıyor.
Ben tek...
Peki Kaan'la evlenecek misiniz? Resmi nikah yapacak mısınız?
Evet Didem Hanım.
Benim evlenmekten kastım resmi nikah biliyorsun.
Yapacağım Didem Hanım. Biliyorum Didem Hanım.
Kaan'la bir konuşayım. Bunu bana Kaan söylesin. Senin söylemen olmuyor. Kaan'la bir konuşabilir miyim? Mikrofonu verir misin?
Tabii ki de Didem Hanım.
Tamam. Kaan selamlar.
Merhaba.
Nerede tanıştınız siz Kardelen'le?
Instagram'da tanışmıştık.
Nerede?
Instagram.
Ha, Instagram'dan tanıştın.
Evet.
Tamam. Ne zaman tanıştın Kaan?
Yani aşağı yukarı 8 ay olacak işte bu ay çıkarsa.
Peki. Ya buluşur buluşmaz hamile mi kaldı kız?
Yani buluşur buluşmaz değil. Ben daha öncesinde zaten yanına gidip geliyordum.
Tamam.
Ondan sonra işte ben bir gece işte gündüz biz daha doğrusu gündüz buluşmuştuk.
Hı hı.
İşte biraz 200 saat oturduk işte kafede. Sonra işte evine bıraktım. İşte dedi müsait olursan dedi akşam böyle de çıkabilirim. Dedim tamam olur sıkıntı yok ben de buradayım.
Tamam sen şu bana şunu söyle. Bir baba olacaksın.
Ben de akşam çıktık ve
Bak baba olacaksın. Baba olmak demek çok büyük sorumluluk demek. Şimdi eşin de senin 7 aylık hamile. 14-15 gündür de senin yanında. Neden resmi nikah kıymadınız?
resmi nikah neden kıymadık? Şöyle söyleyeyim.
Ha.
Ben çalıştığım için size şöyle söyleyeyim yani sık çalışıyorum ben.
Ne iş yapıyorsun canım?
Yani izin alamıyorum. İzin alamadığım için.
Resmi nikah ne engel? Ne iş yapıyorsun?
Efendim?
Ne iş yapıyorsun?
Kuryelik yapıyorum.
Kuryelik yapıyorsun. Bir saat izin al diye nikah işlemlerini yap.
Evet.
Anladım, tamam. Ya bak şöyle söyleyeyim. Siz eğer nikah kıymak istiyorsanız, ya anladım da sonuçta o bebek sonuçta, tamam mı?
Yani kurumsal firmada çalıştığım için yani yerime başkasını katamıyorum.
Yani dünyaya gelecek. Babası da belli. Hiç olmazsa bir resmi nikah olsun yani. Cumartesi de şey yaparsın.
Tabii ki.
Cumartesi de sen resmi nikah kıyarsın. Ne olacak yani? Hafta sonları da kıyılıyor nikah. Sadece hafta içi kıyılmıyor değil mi Tunca Hanım ya? Kaçma nikahtan. Bak nikahtan kaçıyorsun.
Ya hayır, kaçmak kaçmak değil. Şimdi eşimin de şimdi hamilelik ayları yakın. Yani kontrollere falan gidiyorum işte.
Ya geç onları ya.
Yani işte
Kaan lütfen birbirimizi kandırmayalım. Sen bu bir şey söyleyeceğim. Sen bu evliliğe onay veriyor musun?
Abla gelirlerse isterlerse ben ona veririm
ben onay veriyorum.
Sen zaten mecbursun evlenmeye.
kendisine her türlü.
Ne o, ben babaya soruyorum.
Evet.
Sana sormuyorum Kaan. Sen mecbursun o kızla evlenmeye. Bak hamile bırakmışsın. Sana niye soracağım? Babaya soruyorum. Allah'ın emriyle veriyor musun kızını?
Veririm abla. Gelsin istesin abla. Her zaman baş tacım.
Heh, tamam. Tamam süper. Sen de resmi nikah kıyacaksın. Bak ben senin kızını buldum da. Şimdi evlilik programı yapmıyorum.
Hı hı.
Onlar kalktı zaten. Ben de gazeteciyim, haberciyim.
Tabii.
Ben sadece buluyorum yani.
Allah razı olsun abla.
Sen git kızını bak lütfen sevgili Kardelen'e resmi nikah yap.
Hep sayemizde.
Tamam mı? Kaan.
Tamam.
Söz ver bana resmi nikah yapacağına.
Söz veriyorum.
Ben olmadı, ben bunu kabul etmedim. Güçlü bir şekilde söz ver.
Söz veriyorum.
Tamam mı? Kardelen'le resmi nikah yapacağıma söz veriyorum der misin?
Kardelen'le resmi nikahımı yapacağımı söz veriyorum.
Tamam süper. Kardelen yapmasa bana geliyorsun. Tamam tatlım benim. Hadi gözün aydın.
Allah razı olsun abla. Hep sayenizde.
Hadi bakalım. Bir torun daha geliyor. Torunlar tatlı derler. İnşallah resmi nikah da olursa her şey yolunda gider.
İnşallah abla. İnşallah.
Çünkü İdil'in babası resmi nikah yapmıyor maalesef. Şimdi inşallah Kaan yapacak. Herkesin önünde, milyonların önünde söz verdiler çünkü.
Ablam şimdi şöyle İdil Aslan'ın babası cezaevinde olduğu için yani biz kendisinin şahsının çıkması bekliyorduk.
Hı.
Bir ceza daha ekleniş yani mecbur kaldık.
Yani Mustafa'ya döner, Mustafa ile evlenir diye düşünüyordun.
Evet öyle düşünmüştüm yani.
Kaan ortaya çıktı. Şimdi Kaan'la resmi nikah, sen de onay verdiğine göre ben sizi uğurlayayım seni Adana Kozan'a.
Evet. Allah razı olsun abla. Allah razı olsun.
Allah'a emanet. Sağ ol. Çok teşekkür. Şuradan gidebilirsin. Sağ olasın. Teşekkür ederim. Sağ olasın. Çok teşekkürler.